Herkese merhaba, mutlu bir gün diliyorum. Ben Seda İzan, kişisel gelişim uzmanıyım. Bugünkü konumuz oruç ibadetinin insanlara ulaştırmak istediği amaç. Ramazan ayında kişiler aç kalarak oruç ibadetini yerine geldiğini zannederler. Fakat oruç ibadeti sadece aç kalmaktan ibaret değildir. Zihinsel de kişi oruç tutmalıdır. Yani aç kalarak bedene hükmederken zihinsel oruç tutarak da zihine hükmeder. Yani zihindeki olumsuz duygu ve düşüncelerini arındırır. Böylelikle hem bedenine hükmetmiş olur hem zihnine hükmetmiş olur. Aslında bunun da açılımı yani bedenine hükmeder, bedeninin tesirlerini aşağıya indirir. Böylelikle ruhun tesirlerini yukarıya çıkarır. Yani böylelikle de kendine hakim olmayı öğrenmiş olur. Oruç ibadetinin kişilere ulaştırmak istediği amaç budur. Peki birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, karmik ilişki temizliği, karma temizliği ve enerji şifa seansları alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 02 08. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın, sevdiklerinize iyi bakın, sizi sevenlere iyi bakın. Sizi seviyorum, sizleri Yaradan'a emanet ediyorum.